ANAÇAĞ TV.
Merhaba çocuklar, nasılsınız? Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte sosyal gelişim dersimizde plastik kapaklardan hayvan figürü tasarlayacağız. Çocuklar, siz hiç plastik kapaklardan hayvan figürü tasarladınız mı? Harika! Peki plastik kapaklardan sizce hangi hayvanlar tasarlanabilir? Haydi hep birlikte bir düşünelim. Evet, kuş, haklısınız. Balık, harikasınız. Evet, örümcek olabilir. Çok güzel, süpersiniz. Peki çocuklar, geri dönüşüm nedir? Bir düşünelim birlikte. Evet, geri dönüşüm günlük hayatımızda kullandığımız malzemelerin yeniden kullanılır hale gelmesidir. Peki çocuklar, geri dönüşüm malzemeleri nelerdir? Neler geri dönüştürülebilir? Duyamıyorum. Evet, plastikler, camlar, harikasınız. Metaller, evet kağıtlar. Bunlar geri dönüştürülebilir. Çok haklısınız. Şimdi birlikte sizinle hangi hayvanı yapalım? Hangi hayvan figürünü yapalım? Balık. Evet, birlikte balık yapalım. Hazır mısınız? Ben de hazırım. Bunun için gerekli malzemelerimiz 2 adet plastik su kapağı. Ben akrilik boya kullanacağım. Sizler sulu boya kullanabilirsiniz, parmak boyası kullanabilirsiniz. 2 farklı renk getirdim. 2 adet fırça. Balıklarımın kuyruğu için. Bunlar hangi şekil? Üçgen. Evet, üçgen. Balıklarımın kuyruğu için Evalardan üçgen şekli. 2 adet oynar göz, yapıştırıcım ve makasım. Haydi başlayalım birlikte. Ben akvaryumumu hangi şekilden çizmişim? Daire, evet daire. Sizler isterseniz üçgen yapabilirsiniz, kare yapabilirsiniz, dikdörtgen yapabilirsiniz. Akvaryumunuzu istediğiniz şekilden yapabilirsiniz. Şimdi hep birlikte akvaryumumuzu keselim mi? Ama siz de bana yardım edin lütfen. Başlıyoruz.
Evet, akvaryumumuzu çizgilerinden kestik. Peki akvaryumumuzun neleri eksik? Balıkları eksik. Evet. Bu iki kapak. Hangisi büyük? Bu mu? Hayır, bu. Evet, ilk olarak büyük kapağımızı boyayalım mı birlikte? Sizler de bana yardım edin. İlk olarak hangi renkle başlayalım? Mor. Evet, haydi hep birlikte mor ile kapağımızı boyayalım. Büyük kapağımız hangi renk balık olacak? Duyamadım. Mor balık. Evet, mor balık olacak. Evet, her yerini boyayalım kapağımızın. Harikasınız çocuklar. Ve büyük balığımız hazır. Büyük balığımızı altına yapıştırıcımızı sürelim birlikte. Sizler lütfen bana yardım edin, olur mu? Daha sonra balığımızın büyük balığımı yapıştırdım. Haydi şimdi küçük balığımızı mavi renk boyayalım. Çocuklar, mavi renkli neler var? Hep birlikte düşünelim. Neler mavi? Evet, bulutlar mavi, deniz mavi. Başka mavi neler var? Düşünün. Evet, gökyüzü mavi. Ve küçük balığımızı da boyadık. Haydi küçük balığımızı da akvaryumumuza yerleştirelim. Yapıştırıcımızı sürüyoruz. Küçük balığımı da akvaryumuma yerleştiriyorum. Şimdi balığımızın neyi eksik? Kuyrukları eksik. Haydi üçgen şeklindeki kuyruklarımızı da balıklarımızın arka kısmına yapıştıralım. Evet. Yapıştırdım. Gözlerini de yapıştıralım. Hazır mısınız?
Balığımın gözünü de yapıştırdım. Şimdi küçük balığımın rengi ne renkti? Mavi. Mavi üçgen kuyruğumuzu da küçük balığımızın hemen arkasına yapıştıralım. Evet, yapıştırdık. Gözünü de yapıştıralım balığımızın. Evet, gözü de tamam. Balığımızın ağzını ben fırça yardımı ile yapacağım. Sizler isterseniz kalemleriniz ile tamamlayabilirsiniz. Çocuklar, isterseniz akvaryumunuzu farklı boyalarınız ile devam ettirebilirsiniz. İsterseniz balıklarınıza baloncuklar yapabilirsiniz. İsterseniz yanlarına farklı arkadaşlarını ekleyebilirsiniz. Bu etkinlikte bana yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen geri dönüşüm malzemelerinizi geri dönüşüm kutularına atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
ANAÇAĞ TV.